Burası bizim değil, bizi öldürmek isteyenlerin ülkesi.
Gazeteci Tuluhan Tekelioğlu on iki Punto'daki son yazısında bu başlığı kullandı. Türkiye kız çocukları için, kadınlar için tam anlamıyla bir cehenneme dönüştü. Daha Narin'in katilleri bulunamamışken polis memuru Şeyda Yılmaz yirmi altı suç kaydı bulunan Yunus Emre Geçti tarafından öldürüldü. Üzerinden iki hafta geçmeden bu kez iki genç kadın vahşice katledildi. Katil Semih Çelik İstanbul'un ortasında kendisi gibi on dokuz yaşında olan Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner'i yarım saat arayla öldürdü. Katil on dokuz yaşındaki İkbal'in başını kafasından ayırıp surların tepesinden attı. Yaşanan bu olaya milyonlar dehşet içinde tanık oldu. İkbal'in annesinin feryadı unutulacak gibi değildi. Acılı anne, keşke kurşunla öldürseydi yavrumu, çok acı çekmiştir dedi. İkbal'in babası kızını Semih yüzünden okuldan almış, Semih Çelik'i defalarca karakola şikayet etmişti. Semih Çelik'in beş kez psikolojik tedavi gördüğü, iki kez kaybolduğu, bir kez intihara teşebbüs ettiği, beş yıldır eski kız arkadaşı İkbal Uzuner'i takıntılı şekilde rahatsız ettiği ortaya çıktı. Cinayetlerin ardından intihar eden Semih Çelik'in bir yıl önce İkbal için video çektiği ve genç kızı tehdit ettiği öğrenildi. Akıl sağlığının yerinde olmadığı aşikardı. Bu noktada kadın cinayetlerini durduracağız platformuna kulak vermekte fayda var. Bunca kadın cinayeti haberi tesadüf değil, cezasızlık politikalarının sonucudur. Peki katil hastaysa neden tedaviye alınmadı? İlla Ayşenur ve İkbal'in ölmesi mi gerekiyordu? İstanbul Sözleşmesi'nden çekilen iktidar neden bu kanunu sümen altına itti? Mahkemelerin tozlu raflarına kaç kadın cinayeti dosyası daha eklenecek? Güvenlik bürokrasisi bu yaşananlara daha ne kadar kayıtsız kalacak? En önemlisi her geçen yıl büyüyen şiddet kültürüne kim nasıl dur diyecek?